Gerçekten.
Bitti gitti.
Ben ona çok üzülüyorum. Sizi niçin çok seviyorum? Çünkü güler yüzlüsünüz. Ve içi oynamadan gülüyorsunuz. Toplum çok gerildi. Yani gerçek gazeteleri açıyorsunuz, televizyonu açıyorsunuz.
Çok.
Bir negatif enerji bombardımanı. Biraz daha, biraz daha pozitif olalım. Birbirimize fıkra anlatalım, güler yüzlü olalım, ihtiyacı olanlara birazcık yardımcı olalım. Öndekini daha yaşlılara, özürlere sıra verelim. Kuyrukta onları öne geçirelim. Biraz daha böyle daha pozitif olalım. Türk toplumu çok gergin oldu.
Daha rahat bir şekilde yaşayalım değil mi? Böyle geril geril ama devamlı bir şey çıkıyor.
Evet.
İnsanlar da çok haklı. Hadi kriz kriz bitti, domuz gribi. Domuz gribi bitince bakalım ne olacak. Şimdi G D O, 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 o yani gerçekten şey cinayetler arttı, her şey arttı.
Evet, doğru. Çok korkunç, evet. Ben yine de umutluyum. Ben e, öyle hani iki bin on ikideki felaket senaryolarına inanmıyorum ama iki bin on ikiden itibaren bilinç düzeyinde çok büyük olumlu yönde sıçramalar olacağına inanıyorum.
Ben de umutluyum da işte. Neye inanıyorsunuz siz iki bin on ikide olacağına?
Valla ben iki bin on ikide insanlığın işte bütün bu olanları çok hayırlı olarak yorumluyorum. iki bin on ikiden önce bu olanların hiçbiri tesadüf değil. İnsanın beyninde yaratan kozmik sistem bir devreleri açmaya çalışıyor. Farkındalık, mevcut durumu sorgulama ve daha iyi olma yönünde mecbur kalacağız. O yüzden bütün bu tartışmaları fevkalade faydalı buluyorum. Sonunda daha iyi ve ekolojik bir tarıma geçip, birbirimize karşı daha olumlu ve yardımsever olup, doğayı kirletmeyip, hayvanlara iyi davranıp, havaları kirletmeyip, yani daha düzgün, adam gibi adam, insan gibi insan olmak mecburiyetinde kalacağız.
Aynen.
Biz bunu yapmazsak doğa kafamıza vura vura bunu yaptıracak.
Doğa kafamıza, doğa bayağı bize mecburen bunu yaptırtıyor herkese.
Evet, evet.
Yani başka türlü olamayacağı için. Ay çok soru var, sorulara da geleceğim. Peki Bodrum nasıl gidiyor?
Bodrum zayıflama oteli mi?
Ben geçen, evet.
Aa, çok iyi gidiyor şu an.
Ben geçenlerde anlattım yayında. Gittim Ender Saraç'ın yerine. Çok, gerçekten herkese tavsiye ediyorum.
Mesela.
Ben kafa dinlemek için gittim aslında.
Çok iyi gidiyor.
Hani kafa dinlerken bir kilo da verirsem ne ala dedim. Aynen dediğim de oldu.
Çok güzel.
Mis gibi sıfırlayarak buraya geldim. Denize de girdim.
Süper. Ben e, çok seviyorum. Şimdi yarın akşam tekrar gidiyorum.
Oh.
Her sabah, o, aslında orası bir zayıflama okulu. Sabah bildiğiniz gibi sağlıklı kahvaltılar yapıyor. Özellikle çok G D O bulaşmamış, daha ekolojik ve organik ve az yağlı ürünlerle yiyecekleri hazırlıyoruz orada. Ondan sonra dokuzda Gümüşlü'ye kadar hep beraber, ben de olduğum zaman ben de katılıyorum. E, kilolu arkadaşlarımızla işte Gümüşlü'ye kadar yürüyüp dönüyoruz. Ondan sonra e, yoğun bir iki saat eğitim oluyor, beden analizleri oluyor, öğlen yemeği, ara öğünler, sağlıklı ve lezzetli yemek pişirme kursu derken e, güzel, zaten burası çok ciddi bir okul.
Yemekler de çok güzel. Hiç öyle rejim yemeği falan gibi değil.
Lezzet, diyet kebaplar, diyet pizzalar var.
Evet.
E, yüzde doksan bir başarı yakaladık. Gelenlerin hepsi yüzde doksan çok güzel. Özellikle göbek ve bel civarından yağ verebiliyorlar.
Yağlar gidebiliyor değil mi?
Verebiliyorlar.
Çok.
Bodrum da çok güzel bir yer ama.
Bodrum da çok güzel, oksijeni çok güzel.
Oksijeni, yürümesi.
Orada çık o Gümüşlü'ye kadar yürü falan muhteşem yani.
Kışın daha güzel. Evet. Çok keyifli. İyi gidiyor şu an.
Bayağı yoğun. Yurt dışından çok. Şu an Araplarımız var, Belçikalılarımız var.
Ha.
Evet, Araplar çok memnun. Onlar da güzel.
Tabii çok insanlar geliyor gidiyordu.
Geliyor.
Ben oradayken de geliyor gidiyorlardı.
Geliyor.
Ben sık sık fırsat buldukça hafta sonları kaçmayı düşünüyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Evet. Evet.
Ahmet Bey'le Recai Bey de çok şekerler, çok güzel ağırladılar.
Çok. Çok.
İnşallah herkese de tavsiye ediyorum.
Türkiye'de böyle bir zayıflama okuluna ihtiyaç vardı. Nasıl sağlıklı ve lezzetli, nasıl okul?
Okul gibi, çok doğru söylüyorsunuz.
Çünkü bilinçli spor ve egzersiz yapma, vücut analizleri, sağlıklı ve lezzetli yemek pişirme kursu ve öğrenme, her hafta bir kere uzun zayıflama konusunda konferans, sürekli diyetisyen, doktor görüşmeleri, yani o kadar çok faaliyet var ki içerisinde akşama kadar zaten vakit geçiyor.
Akşam zaten nasıl akşam olduğunu insan anlamıyor.
Aynen öyle, aynen.
Peki siz her hafta mı gidiyorsunuz oraya?
Ben düzenli gidiyorum. Orada bir danışmanlık yap- veriyorum çünkü.
Ha.
Ekibi eğitiyorum. Türkiye'de obezite şu an G D O'dan bile daha ciddi bir sorun. Trafik kazaları ve obezite, e, inanın şu an G D O'dan ve domuz gribinden çok daha ciddi bir sorun. Domuz gribi şu ana kadar yaklaşık üç yüz bin kişi hastalanmış. Çok üzülerek tabii bunu söylüyoruz ve otuz beş kişi civarında bir ölüm olduğu söyleniyor. kırka yaklaştığı söyleniyor. Bunların yarıdan fazlası da e, riskli grupmuş. Çok yaşlı, kalp hastası vesaire gibi.
Hı hı.
Yani bu kadar ciddi bir hastalığın normal kişideki aldığı can on beş yirmi kişi e, risk grubu hariç. Ama trafik kazalarında bir haftada daha fazla söylüyor.
Aynen öyle.
Obezite ve buna bağlı komplikasyonlar, felçler, şeker hastalığı, komalar, yüksek tansiyon, kanserden çok daha fazla insan ölüyor. O nedenle tabii ki G D O ve domuz gribine karşı duyarlı olalım ama çok daha ciddi sorunlar var ortada. Obezite, trafik kazaları, gerek, e, alkol tüketimi yüzde sekiz artmış ülkede. Bu çok üzücü bir şey. E, sigara, nihayet bakanlığımız çok doğru bir iş yaptı bu kampanyayla, sigara yasakları gibi.
Yasak.
Bu arada ben bir duyuru yapmak istiyorum.
Onu hemen reklamdan sonra yapsak olur mu?
Tabii, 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 tabii.
Tamam, kısa bir reklam arası verelim.
Seve seve. <laughs> Tamam.